Hristiyanlar ve insan hakları savunucuları Pakistan'da azınlıkların haklarını savunan bir aktivistin kaçırılmasını kınadı.
Hristiyanlar ve insan hakları savunucuları Pakistan'da azınlıkların haklarını savunan bir aktivistin kaçırılmasını kınadı. Avukat, siyasetçi ve insan hakları aktivisti olan Cibran Nasir, bir Haziran'da Karaçi'deki evinin yakınlarında kimliği belirsiz kişiler tarafından kaçırıldı. Eşi Manşa Paşa, iki Haziran'da Nasir'in serbest bırakılması için polise başvurdu. Nasir, kimliği belirsiz kişiler tarafından alındıktan yirmi dört saat sonra Cuma günü evine döndü. Polis, Cibran Nasir'i zorla götüren kişilerle ilgili bilgi almak için avukatla görüşeceğini söyledi. Tanınmış avukat ve insan hakları aktivisti Manşa Paşa'nın eşi, kocasının Karaçi'nin merkezinde kaçırıldığını söylemişti. Nasir, ülkede baskıya ve ayrımcılığa maruz kalan azınlıkların haklarını savunmakla tanınıyor. Nasir'in beş Hristiyan mağdurun davasını takip ettiği belirtildi. Nasir'in kaçırılmasıyla ilgili Pastör Gazala Şafik, devlet bu tür yasa dışı faaliyetlerden kaçınmalıdır. Siyasi anlaşmazlığın ekonomik sefaleti derinleştirdiği ülkemizde güvensizlik duygusu hakim dedi. Pakistan İnsan Hakları Komisyonu avukat ve aktivist Cibran Nasir'in Karaçi'de kaçırılmasıyla ilgili olarak bir tweet atarak derin endişelerini dile getirdi. Komisyon, Nasir'i kaçıranların yasalar çerçevesinde sorumlu tutulması gerektiğini vurguladı.